11 ayın sultanı Ramazan'a son 2 gün. Peki vatandaş iftariyeliklerini hazırladı mı?
Bu Ramazan için cebinizde yeteri kadar para olup da iftariyelik alabildiniz mi?
Şimdi emekli olup da bu Ramazan için cebinde para olan adam bu İzmit'i dolaşsam belki bir iki kişi çıkar ek geliri varsa. Yoksa yani devletin eline bakıyorsa 1 lira parası olmaz. Buradaki arkadaşların hepsine bakın. 10 lira para çıkmaz bu arkadaşların cebinden.
Vallahi 40 lira pastırma, 50 lira pastırma, 30-35 lira sucuk.
Onu zaten nerede göreceğiz biz ya?
Nasıl?
Onu biz de cam mekanda bile görmüyoruz.
Peynir, ne bileyim pastırma, sucuk. Bunlardan hiç kenara bir şey koyabildiniz mi?
Yemin ederim yok. Yemin ederim. Hatta dün akşam bile hanımla konuşuyoruz da bu pastırma. 80 lira pastırma kardeş.
Hadi ben 50 lira demiyorum, 80'e kadar çıkmış mı?
80 yani şeyleri de var tabii.
Ben bayağı geride kalmışım.
Ama evvelden biz yiyorduk 12 liraya, 20 liraya. Her zaman 250 gram yarım kilo alırdık.
Çorba, fasulye falan kaynıyor. Makarna. Daha ne bekliyorsun başka?
En iyi yemek domates.
Yoğurt, domates, ucuz şimdi.
Pazar pazar ürünleri.
Yok canım, başka bir şey yok.
Şarküteri ürünü yok ya.
Kavurmayı falan nerede göreceksin ya?
Sucuk da yok.
Yok. Vitrinlerde var. 60-70 lira kilosu. Kavurma, sucuk. Ya.
Nerede koy ki bulasın.
Nerede?
Kaç yıldır bu pastırma, sucuk gibi şeyleri iftar sofrasına koyamıyorsun?
Ben ancak çalışırken çalıştığım yerde ondan sonra böyle arada iftar verirlerken yani iki tane sucuk, bir tane bastırma falan ancak orada evde bırak bunların yanından geçemiyoruz evde yani.
İftar verirlerse. Ha.
O kadar şey durum. Bir de yani büyüklerimiz, ondan sonra başbakanlarımız, cumhurbaşkanımız, şeylerimiz hepleri iftar sofralarında istedikleri her şeyi yiyorlar. Geri kalanlara ondan sonra ne olursa olsun hiçbir şey yok.
Peki bu iftar çadırları açılacak. Onlara gitmeyi düşünüyor musunuz?
İftar çadırlarına ne diyeyim gideyim abi? İftar çadırlarının ondan sonra insanlar ondan böyle özel insanları var burada, bunların belirli bir kesimleri var. Onlar yiyorlar onu.
İlk gün 16 saat 50 dakika tutulacak olan oruç için vatandaş iftariyelik almanın sıkıntısını yaşıyor.
Yani ne kadar yapacağım? Bütçen nereye el verirse onu yapıyorsun.
Kalabalık mı ev?
Yok, kalabalığım yok.
Bir enişte bir siz mi?
Evet. Bir de kızım.
Belki sizinki, bir de kızınız var. Belki siz 3 kişilik bir aile olarak bir şeyleri idare edebilirsiniz ama bugün 4-5 çocuklu, asgari ücretle çalışanlar var.
Mümkün değil. Onlar nerede alacak?
Değil mi? Zor.
Zor tabii bu hayat şartında emekli.
80 lira olmuş pastırmanın kilosu.
Onu yemeyecek. Yemeyecek onu, bakacak, geçecek.
İftariyelik alışveriş yaptınız mı?
Şu an daha yapmadık, başlamadık.
Yapınca alacak mısınız bütün bunları? 80 lira pastırmanın kilosu.
Şu an alamayız şu durumda ama almayı düşünüyoruz.
40 lira sucuk.
Sadece düşünüyoruz.
<laughs> Yani düşünebiliyoruz diyorsun.
Evet.
Belki de hayal ediyoruz diyorsun.
Düşünerek burada olduğumuzu var diyoruz.
Öyle değil mi?
Evet.
Peki hakikaten hanım dese ki belki canım çekti bir miktar alırsınız herhalde. 50 gram 100 gram neyse artık ama eskisi gibi sizin hatırlayabildiğiniz bir dönem varsa o dönemlerdeki gibi değil galiba artık, değil mi?
Yani değil de tabii bütçeye göre, kişiye göre değişiyor bu. Yani benim bütçeme bakarak ayda bir sefer olabiliyor yani.
Belki.
Belki.
O da değil mi?
Evet.
Ya,
Pastırma hiçbir şey yememişim şu ana kadar. Yani çok nadirdir. Çoluk çocuk böyle beraber olursak o zaman hayır hayır hayır.
kavurma alır mısınız iftar için? Yok.
Hiçbir şey almayız yani. Normal biz bir şekilde.
Evde ne olursa onunla devam.
Ne kadar? Biz tarhana çorbasıyla büyüdük.
Aynen.
Ben manavım. Manav olduğum için Kandıralı manavlarından yani bir manav çorbasıyla o mutlaka olur.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ama hurma vardır.
Çay olur, çorba olur, evdeki hazır makarnaydı, pirinçli bilmem ne, değil mi?
Çay o zaten yani onlar yani Allah'a çok şükür onlar vardır.
Bizim İFTARIYELİKLERİMİZ zaten normal yediklerimiz bile.
O kadar. Yani normal. Anneanneden, köyden ne kaldıysa onlar var.